Cumhurbaşkanımızın bir önceki teşrifinde biz kendisini hükümet konağımızda burada misafir ederken dedik ki efendim şehre yakışır bir bu bina bizim açımızdan hem artık ihtiyaca cevap vermiyor hem de burayla ilgili bir çalışma yapmak istiyoruz dedik. Burası da dolgu zemin üzerinde ve zeminde korozyonlarımız var. Bir çalışma yapmak istediğimizi ifade ettik. Ve o çalışmayı sessiz sedasız bir biçimde yapıyorduk aslında. Belediye başkanımızla birlikte de oturup bir Çünkü şehrin silüetini de etkileyecek bir çalışmadır. Bu ziyaretinde Sayın Cumhurbaşkanımıza yeni hükümet konağı ile ilgili çalışmamızı da takdim ettik. İnşallah İçişleri Bakanımız da, Ali Yerlikaya Bakanımız da buradaydı. O da 2025 programına eğer süreçleri tamamlanırsa 2025 programına ekleyeceklerini ifade ettiler. Ve Rize Hükümet Konağı'nı inşallah yenileyeceğiz. Tabii bunu belki ayrı bir gündem olarak da ifade etmek lazım. Yani bu toplantının gündeminde ön plana çıkacak bir şeydir ama böyle bir Rize Hükümet Konağı görselimiz var. Bugünün şeyi bu olsun. Size sürprizi bu. Dijital olarak da paylaşılabilir.
Sayın Valim. Aynı yerde mi olacak efendim?
Hemen hemen aynı yerde olacak.
Sayın Valim buradayım.
Şuraya koyabilirsin Çetin Beyciğim. Orada dursun. Şu an sadece şey olarak var, görsel olarak var. Detay çalışmaları başladı, resmi yazışmaları başladı. Yer ve planlama çalışmalarını yapacağız. İçinde hangi birimlerin olduğunun çalışmasını yürütüyoruz. İçişleri Bakanlığımızla yazışmalarımızı başlattık. İnşallah önümüzdeki sene başlamayı ümit ediyoruz. Çok olağanüstü bir şey olmasa da tahminim bu büyüklükteki bir bina 2 yıllık bir süreçte tamamlanır. 2 yıllık bir süreçte de yeni hükümet konağını şehrin hem hizmetine hem gelecek yıllarına dahil etmiş, katmış olacağız. Bu şehrin gündemindeki en önemli meselelerden bir tanesi lojistik liman. Ben 16 Ağustos 2023'te göreve başladım. 17 Ağustos 2023'te gittiğim bir tanesi şehir hastanesi şantiye sahasıydı. İkincisi de lojistik limandı. Beraber gittik. Beraber gittik. Hiç gündemden düşürmememiz gereken şey lojistik limandır. Türkiye'nin 4. büyük lojistik limanı şehrimize yapılıyor. Mersin Limanı'ndan, Çandarlı Limanı'ndan ve Filyos Limanı'ndan sonraki 4. büyük limandır. Lojistik limandır. Bu limanın rentable çalışabilmesinin, bu limanın bir liman olarak işlev görebilmesinin En önemli ayaklarından bir tanesi bağlantı yollarının, o limanı besleyecek yolların, Ovit Tüneli ve Ovit Tüneli'nin önünde ve arkasında bu tarafta İkizdere, arka tarafında da Erzurum bağlantı yollarının yapılması meselesidir. O da geldi burada, sizler de şahit oldunuz. Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda mevzu gündeme geldi ve bununla ilgili de çalışmaların bir nebze aksayan, belki deprem süreci yaşıyoruz. Ülkenin bütün gündeminin o tarafa yoğunlaşması normaldir. Ama o istesek de istemesek de gerçekleşecek bir süreç. İkinci yine odaklanmamız gereken şey o limanın demiryolu bağlantısının olabilmesidir. Bana sorarsanız Erzurum İyidere hattı, yani Anadolu ana demiryolu hattının Asya'yı Avrupa'ya bağlayan, Çin'i bağlayan demiryolu hattının Karadeniz'e ulaşacak noktasının Ovit Lojistik Liman bağlantısının olması lazım. Ki o lojistik limanı biz sağlıklı bir biçimde daha ileri bir vizyonla kullanabilelim. Bu konu birçok sefer gündeme geldi. Şehrin birçok yöneticisi bu meseleyi gündeme getiriyor. Bununla ilgili aslında başlamış fizibilite çalışmaları da var. Zamanla onlar da gelecektir gündeme. Sağ olsun Ulaştırma Bakanımıza bu konular kendileri zaten çalışıyor bu meseleleri. Bu konularda ifade edildi. O da orada gerekli cevabı verdi.